37 Dersim Harekatı'na girmeden önce tabii Dersim'de isyan var mı yok mu tartışmasına gireceğiz. İlk dönem bölümde girecek miyiz yoksa nasıl yapalım onu?
Evet. Yani aslında şimdi biraz hem biz güncel hem de geçmişle bağlantılı gidiyoruz.
Evet. Evet. Tabii, tabii.
Bu kıyaslamada bence çok sağlıklı gidiyor.
Evet.
Bence siz en son şu kronolojik kaldığınız yerde 27, 21'den sonra 27 ve 30'a.
Evet. 30, 27 de Ağrı isyanları başladı. 30'da bastırıldı. Ve Ağrı isyanlarının elebaşlarını Dersim'de biz göreceğiz dedik. Baytar Nuri Dersimi özellikle. Baytar Nuri Dersimi çok kilit bir isimdir. Kendisi aynı zamanda bir entelektüel de denilebilir kendisine. Çünkü okumuş, yazmış, kendini geliştirmiştir. Fakat emperyalizmin maşası olmaktan kurtulamamıştır hiçbir dönemde. Yani aydın olmak, aydın sorumluluğunu taşımak, emperyalizmin maşası olmayı da aslında emperyalizmin maşası olmamak demektir. Yani bir aydına düşen görev kendi ülkesi için bir şeyler yapmaktır. Fakat bakıyoruz bizim Kurtuluş Savaşı tarihimizde mütareke basını var biliyorsunuz. Yani orada birçok aydın var. Onları tırnak içinde onlara aydın denilebilirse. Ama hepsi emperyalizmin kuklası durumunda. Baytar Nuri Dersimi de maalesef emperyalizmin kuklası olan bir ayrılıkçı Kürtçü. Ve şimdi Baytar Nuri Dersimi'nin yazdığı kitaba bakarsanız o kitapta intikam, intikam, intikam diye cümleler kurduğunu görürsünüz. Kimden intikam alacakmış? Türklerden intikam alacakmış. Yani son derece faşizan bir dil kullanan, Dersim isyanı konusunda bir sürü yalan yazan, bakın tekrar ediyorum, Baytar Nuri Dersimi'nin anılarını okuyarak Dersim'de Cumhuriyet katliam yaptı diyenler tuzağa düşmüşlerdir. Çünkü Baytar Nuri Dersimi ırkçı hislerle uydurmuştur. İşte mağaralarda toplanan kadınlar işte orada yakıldı diri diri, insanlar öldürüldü, analarının karnında çocuklar mızraklandı gibi. 1937'de Mehmetçik bunları yapmışmış Dersim'de. Bütün bunları anlatan kim bize? Baytar Nuri Dersimi. Ama Baytar Nuri Dersimi'nin lütfen siciline, Baytar Nuri Dersimi'nin kim olduğuna iyi baksın izleyicilerimiz yazdıklarını okurken. Baytar Nuri Dersimi bir misyonun adamıdır. Nedir o misyon? Emperyalizmle kol kola Türkiye'yi parçalamak ve bağımsız bir Kürdistan kurmak. Bunu başaramayınca kaleme sarılmıştır ve intikam, intikam, intikam diye kitaplar yazmıştır ve orada palavralar atmış. Ne yazmış mesela? Zehirli gaz kullandı diyor Türkiye Cumhuriyeti Dersim'de. Bakıyorsunuz Türkiye'nin zehirli gaz alımı 2. Dünya Savaşı'ndan önce yok. Şimdi Türkiye 1937'de Dersim'de zehirli gaz kullanmış olsa dünyaya rezil olmaz mı? Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'yi bir kaşık suda boğmak isteyen emperyalizm, İngiltere, Fransa ve dünyanın diğer ülkeleri Türkiye'de böyle bir olay yaşandığında bunu manşetlerine, gazeteler manşetlerine taşımazlar mı? Parlamentolarda bu dile getirilmez mi? Şimdi bakıyorsunuz Almanya zehirli gaz kullandı biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı'nda Yahudilere karşı ne duruma düştüğünü hepimiz biliyoruz. Çin zehirli gaz kullandı. Japonya Çin'e karşı zehirli gaz kullandı 2. Dünya Savaşı'nda.
Bütün dünyaya ifşa oldu. Şimdi ve Dersim isyanı sırasında, Dersim harekatı sırasında yabancı gazeteciler var burada. Ve o da yetmiyor, bakın Irak'ta, Suriye'de İngiliz ve Fransız konsolosları var. Hepsi Türkiye'dedir. Bu olayları izliyorlar. Ve tek bir satır göremiyorsunuz dünya basınında. Dersim'de bir katliam olduğuna ilişkin, Dersim'de zehirli gaz kullanıldığına ilişkin. Şimdi şunu soruyorum ben, Dersim'de katliam olduğunu iddia edenlere. Siz diyorum yeryüzünde bana bir katliam gösterin. Dünya uygarlık tarihinde son 200 yılda. Dünyadan bu kadar saklanmış olsun, gizlenmiş olsun. Yani Türkiye Cumhuriyeti öyle bir katliam yapmış ki güya Dersim'de dünyanın haberi yok. İngiltere'nin haberi yok, Fransa'nın haberi yok, Rusya'nın haberi yok, Amerika'nın haberi yok. Ya böyle bir şey olabilir mi? Tek satır yok bakın. Dersim'de böyle büyük bir katliam yaşandığına ilişkin, zehirli gaz kullanıldığına ilişkin ne Amerikan basınında, ne Amerikan yazışmalarında, raporlarında, ne İngiliz arşivlerinde, ne İngiliz basınında, ne Komintern belgelerinde, Komünist Rusya'da bir veri yok. Dolayısıyla ben de diyorum ki Batı'nın bu kadar bu meseleye duyarsız kalması olanaksızdır. Hele 1937'de Türkiye Hatay sorunuyla uğraşırken Fransa'nın, düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Türkiye'yi bir kaşık suda boğmak isteyen Fransa'nın Hatay sorunu gündemdeyken bu meselelere duyarsız kalması mümkün mü? Fransız gazeteleri Mustafa Kemal Atatürk'ü, Türkiye Cumhuriyeti'ni rezil etmez mi eğer gerçekten orada bir katliam olsaydı?
Hem de ülkeye bakın. Her şeyi sömüren bir ülke böyle bir durumu sömürmez mi Fransa?
Evet. Sömürmez mi? Cezayir'de yaptıklarını biliyoruz.
Ben size hep virgül atıyorum.
Evet.
Bir virgül daha atacağım. Hem değerli izleyenler için.
Tabii.
Onlara da bir akıl nefesi olsun bu.
Evet.
Hiçbir oluşumu tamamlamamış hiçbir şey tarihte yer almaz.
Evet.
Dolayısıyla Dersim olaylarını da değerli izleyenler, Sayın Sinan Meydan'dan rica ettim özellikle oluşumunu tamamlamayan hiçbir şey aynen öyle masanın üstüne konulamaz.
Öyledir tabii ki. Tabii. Ayrıntılara gireceğiz, olaya gireceğiz tabii.
Dolayısıyla detaylara hep birlikte bakacağız Sinan Meydan'da. Daha sonra şimdi bugün gündeme gelen Dersim olaylarının neden gündeme geldiğine dair o soru işaretlerini yavaş yavaş sileceğiz birlikte.
Evet. Evet.
30'a geldik. 30'dan sonra
30'da kapandı. Ağrı isyanı bastırıldı. Nuri Dersimi İran'a kaçtı. İsyancıların bir kısmı İran'a kaçtı. Oraya sığındılar o dönemde. Türkiye-İran ilişkileri gerginleşti ve daha sonra Mustafa Kemal'in çabalarıyla ve Şah Rıza Pehlevi'nin Türkiye'ye gelip gitmesiyle Mustafa Kemal Atatürk'ün bireysel çabalarıyla ilişkiler düzeldi. Fakat maalesef emperyalizm ayrılıkçı Kürtleri kullanmaya devam etti. Ya ben bunu söyleyince bazı çevreler kızıyor bakın. Dikkat edin ifademe, terminoloji ediyorum.
evet.
Kürt vatandaşlarımızdan bahsetmiyorum. Ayrılıkçı Kürtler diyorum ya da Kürtçüler diyorum. İkisini ayırmak lazım birbirinden. Yani Diyap Ağa ile Seyit Rıza'yı ayırmak lazım. Diyap Ağa kimdir? Diyap Ağa bugünkü işte milyonlarca Kürt vatandaşını temsil eder Diyap Ağa. Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal'in yanında uzun sakallı, resimleri de vardır biliyorsunuz. Mustafa Kemal'in yanında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Güneydoğu Dersim'i temsil eden milletvekilidir Diyap Ağa. Diyap Ağa okuma yazması yoktur.
Fakat öyle kritik noktalarda meclis kürsüsünde öyle konuşmalar yapar ki Mustafa Kemal'in ve bütün Türk ulusunun takdirini kazanır. Bir tanesini paylaşayım izin verirseniz.
Lütfen, çok sevinirim.
1921 yılında Yunan ordusu Ankara yakınlarına dayanmış. Kütahya Eskişehir Savaşları sonrasında ve Yunan ordusu tabii Ankara yakınlarına dayanınca ister istemez meclisin Kayseri'ye taşınması tartışmaları gündeme gelmiş. Şimdi herkes diyor ki meclisi Kayseri'ye taşıyalım. Yoksa Yunanlılar gelecekler, işgal edecekler Ankara'yı. İşte bu süreçte o güne kadar meclis kürsüsüne çıkıp hiç konuşmayan Diyap Ağa kürsüye çıkıyor ve diyor ki biz ölmeye mi geldik, kaçmaya mı geldik diyor buraya diyor. Yani Yunan geldiyse diyor biz de burada milletvekilleri olarak diyor Yunan'a karşı savaşırız diyor. Ve inanın bana Diyap Ağa'nın o 1921 tarihinde yapmış olduğu o konuşma, meclis kürsüsünden yaptığı o konuşma meclisin Kayseri'ye taşınması tartışmalarını bıçakla kesmiştir.
Yani bir bütünleşmeden çünkü, değil mi?
Şimdi bravo. Yani Diyap Ağa felsefesini taşır bugünkü Kürt vatandaşlarımız. Yani birlikten bütünlükten yanadır. Hele Tunceli. Çünkü Diyap Ağa Tunceli Dersimlidir biliyorsunuz.
Evet.
Geliyorsunuz bir de Seyit Rıza var. Seyit Rıza ise Osmanlı döneminden beri eşkıyacılık, çapulculuk, yağmacılık, işte derebeylik sistemi, yani ne ararsanız var. Seyit Rıza'ya biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu döneminde bile ölüm cezası çıkarılmış 1908 yılında. 3 kere operasyon düzenlenmiş üzerine. Bir de Seyit Rıza var. Seyit Rıza Koçgiri isyanında ayrılıkçılarla birlikte, Ağrı isyanında Baytar Nuri Dersimi ile birlikte. Bakıyorsunuz Dersim isyanında Mustafa Kemal'in gönderdiği elçileri kabul etmiyor. Mustafa Kemal'in Atatürk'ün bütün iyi niyetine rağmen ki Seyit Rıza'ya Atatürk bakın 3 kere elçi göndermiştir ve onun bu isyandan vazgeçmesini söylemiştir. Fakat Seyit Rıza meydan okumuştur Cumhuriyet'e. Şeyh Said isyanından sonra bütün doğudaki derebeyleri gelip bu isyandan dolayı özür dilerken doğudaki bütün ağalar, işte aşiret liderleri biz Cumhuriyet'e bağlıyız derken bir tek Seyit Rıza gelmemiştir. 1925 Şeyh Said isyanından sonra. Şimdi Seyit Rıza ayrılıkçıdır. Bunu koyalım, adını yazalım. Diyap Ağa birliği ve bütünlüğü temsil ederken Seyit Rıza bölücü, ayrılıkçı ekolü temsil eder. Bugün Seyit Rıza'nın uzantılarının kim olduğunu herkes biliyor. Diyap Ağa'nın uzantılarının kim olduğunu da herkes biliyor. Ben hep şunu söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde sağduyu egemen olacaktır. Diyap Ağa kazanacaktır. Yani Diyap Ağa'nın o birleştirici, bütünleştirici felsefesi, Türk'ü Kürt'ü birleştiren o felsefesi kazanırken Seyit Rıza'nın ayrılıkçı, bölücü felsefesi kaybedecektir. Kaybetmeye mahkumdur. Bunu göreceğiz önümüzdeki süreçte.
Evet. Şimdi 30'u geçtik.
Evet.
6-7 yıllık aralar bir toparlanma dönemi gibi algılayabiliriz.
Evet. Evet, bravo. Çok doğru. O 7 yıllık sürede toparlandı doğudaki aşiretler. Fakat Cumhuriyet de tabii onların toparlanmasına izin vermemek için çok ciddi kanunlar çıkardı bakın.
Evet.
Şimdi bütün bunları da bilmek lazım. Şimdi 1926'dan beri Cumhuriyet oradaki o aşiret yapısını kırmaya çalışıyor. Çünkü bu işin özünde ne var? Feodalizm var. Aşiret yapısı var.
Şimdi aşiretler, işte Seyit Rıza da bir aşiret lideri biliyorsunuz.
Demin söylediğimde Sayın Sinan Meydan en basit 35'teki Tunceli Dersim isim kanunu da bundan dolayı.
Diğerleri de aşiret lideri. Evet. Evet. Değiştirilmesinin amacı da budur. Tabii ki. Çünkü Cumhuriyet, yeni kurulan rejim bir ulus devlet. Ve oradaki vatandaşları da Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu, özgür vatandaşları yapmak istiyor. Yani ağanın, şeyhin, şıhın baskısı altında ezilen, ona biat eden, ağaya, şeyhe, şıha biat etmek zorunda bırakılan, insanlık onurunu, insanlık onuru yerlerde çiğnenen kullar olmaktan kurtarıp, bakın Allah'a kul olmaktan bahsetmiyorum, ağaya kul olmaktan bahsediyorum. Cumhuriyet ne yaptı? Cumhuriyet insanların sadece Allah'a kul olmalarını sağladı. Bakın bu önemlidir. Ve doğudaki vatandaşlarımızın da bundan sonra Seyit Rıza'ya ya da oradaki diğer aşiret liderlerine değil de Allah'a kul olmalarını, özgür, bağımsız, Cumhuriyet'in onurlu yurttaşlarını olmalarını sağlamak için projeler geliştirdi.
Hür.
Hür. Ve ne yaptı? Bakın ben 1926'dan itibaren kanunlar çıkardı. O bölgeye yönelik yatırımlar başladı. Özellikle 1934 tarihli İskan Kanunu çok kritiktir, çok önemlidir. İzleyicilerimiz bunu biraz araştırsınlar. Benim kitaplarımda var, başka yerde de var. İskan Kanunu 1934. İskan Kanunu niye çıkarıldı biliyor musunuz? Bölgedeki ağaların toprakları ellerinden alınıp topraksız köylüye verilmek için çıkarıldı. Aslında işin püf noktası da burası. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Asırlık bir ağalık sistemi var ta 16. yüzyıldan beri ve bu sistemden nemalanan uyanıklar var. Emperyalizmle işbirliğine girmişler 19. yüzyıldan beri. Şeyh, şıhı, şeyhi, ağası, işte Seyit Rızalar ve hempaları. Şimdi Cumhuriyet diyor ki ben diyor sizin gücünüzü kıracağım arkadaş diyor. Artık halkı sömüremeyeceksiniz diyor. Topraklarınızı elinizden alacağım, gariban halka vereceğim diyor bakın Cumhuriyet. Ve bunu yapıyor. Bakın Türkiye'de maalesef şöyle bir ezber vardır.
O tarih 1934.
34. İskan Kanunu'nun tarihi bakın çok önemli. Ezber şudur. Hep denir ki canım Cumhuriyet toprak reformunu yapamadı, başaramadı. Bakın Cumhuriyet aslında toprak reformunu büyük bir oranda başardı. Fakat karşı devrim bunu engelledi. Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlığında 1934 ile 1938 arasında ne kadar toprak dağıtıldı biliyor musunuz? 10 milyon dekar toprak dağıtıldı. Kime dağıtıldı? Topraksız köylüye dağıtıldı. Fakat sonrası maalesef 39'dan sonraki iktidarlar döneminde toprak reformu hayata geçirilemedi ve 1946'da biliyorsunuz toprak reformu gündeme geldiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Demokrat Parti'nin toprak ağası, CHP'nin toprak ağası milletvekilleri pardon, bunu baltaladılar 1946'da. Evet. Dörtlü takrir verdiler Adnan Menderes ve arkadaşları ve Demokrat Parti'yi kurdular. Ve bakıyorsunuz toprak reformu tam gerçekleşecekken maalesef baltalanıyor 46 yılında. Fakat Mustafa Kemal Atatürk 34-38 arasında 10 milyon dekar toprak dağıtıyor. 43 milyon dekar zaten ekilebilir arazisi var Türkiye'nin. Verimli arazisi var. Düşünebiliyor musunuz? 10 milyonun dağıtılması önemli bir rakamdır. Çok. Ve işte işin sırrı burada. Yani Seyit Rıza'nın ve diğerlerinin ve doğudaki aşiret liderlerinin topraklarını Cumhuriyet ellerinden almaya başladığı an İsyanın kıvılcımları yükseldi. Artı Cumhuriyet başka bir şey daha yaptı. Problem aşiretlerin köylerini boşalttı. Bu da çok önemli bakın. İstismar edilen bir nokta. 1934'ten beri 37 yılına kadar, hatta 38'in sonlarına kadar Dersim başta olmak üzere o bölgedeki problem aşiretler. Bunlar bellidir. Çünkü Osmanlı'dan beri isyan ediyorlar. Dersim bölgesindeki aşiretlerin büyük bir kısmı isyancı değildir ama isyancı olanlar da çok azılı isyancılar. Ve ta Osmanlı döneminden beri 19. yüzyılda maden ocaklarını basıyorlar. Osmanlı oradan maden çıkarıyor biliyorsunuz. Dersim bölgesi maden bölgesi.
Evet.
Onun için adı Tunceli zaten. Ve oradaki maden ocaklarına yönelik sürekli baskın düzenliyor Dersim'deki ayrılıkçı aşiretler. Ve şimdi Cumhuriyet tabii bu kangren olmuş yarayı çözmek için o ayrılıkçı aşiretleri İskan Kanunu'yla oradan alıp batı bölgelerine göç ettiriyor. Ve köyler boşalıyor. Boşalan köyler de yakılıyor. Fakat bugünkü istismar noktası nedir? Cumhuriyet köyleri yaktı Dersim'de. Öyle bir anlatıyorlar ki Cumhuriyet köyleri yaktı deyince ne anlıyorsunuz? Vatandaşlarla birlikte, köylülerle birlikte köyler yakılmış anlıyorsunuz değil mi?
Tabii işbirliği var.
Oysa 1934 İskan Kanunu'nu bilseniz ve o kanundan sonra köylerin nasıl boşaltılıp vatandaşların batıya götürüldüğünü, köylerin boş olduğunu bilseniz bu yalanı söyleyemeyeceksiniz. Onun için uyanıklar ne yapıyorlar? 1934 İskan Kanunu'ndan hiç bahsetmiyorlar. Dikkat edin. Tunceli Kanunu'ndan bahsediliyor. 35'teki kanundan ama 34'teki İskan Kanunu'ndan bahsedilmiyor. Çünkü İskan Kanunu'ndan bahsederseniz Cumhuriyet'in ne yapmak istediğini vatandaş anlıyor. Cumhuriyet çünkü bölge halkını bu ağadan, şeyhten, şıhtan, bu isyancılardan kurtarmak istiyor. Evet.
1935'ten 1937-38'e atladığınız zaman zaten bir bağ kuruyorsunuz otomatikman.
Evet. Evet. Tabii ki ama şimdi buradaki bu 34 İskan Kanunu çok önemli.
İster istemez ne?
Çünkü köylerin boşaltıldığını, boşaltılan köylerin yakıldığını herkes bilsin. İkincisi topraksız köylüye toprak dağıtıldığını herkes bilsin. Ağaları çıldırtan budur. Toprakların ellerinden alınması. Başka bir şey daha yapıyor Cumhuriyet, okul açıyor oraya.
İşte tam da oraya geleceğim.
Elazığ'a kız enstitüsü açıyor. Erzurum'a kız okulu açıyor. Kız sanat okulu açıyor.
Şimdi tam da ona köy enstitülerine gelecektim Sayın Sinan Meydan.
Biliyor musunuz? Evet. O daha sonradır tabii. Evet.
Toprağını tanıyan vatandaş yetiştirildi o dönemlerde.
Şimdi bakın aslında o projenin bravo.
Ki eğitime bile sıçradı ondan sonra.
Bravo. Aslında o projenin fikir babası Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ve köy enstitülerinden önce doğu bölgelerinde başka bir uygulama var. Köy eğitmenleri projesi var.
Toprağını tanıyan öğretmenler yetişti.
Ha, bravo. Köy eğitmenleri projesinin amacı nedir? Dediğiniz gibi sadece toprağını tanıyan değil, kendi halkını tanıyan, kendi halkının tarım konusunda, sanat konusunda, bilim konusunda kendi halkına bilgi veren öğretmenler yetiştirmeye başladı Cumhuriyet.
O zaman şöyle insanlar oldu.
Evet.
Muzu bilmeyen doğudaki öğrenciye muz götüren öğretmenler oldu.
Evet. Çok ilginç örnekler var. Bakın Sıdıka Avar vardır. Sıdıka Avar Elazığ Kız Enstitüsü'nün hem müdürüdür hem öğretmenidir biliyorsunuz. Atatürk'ün açtırmış olduğu okullardan bir tanesidir bu. Doğuya, o aşiret yapısını kırmak ve kız çocuklarını okutmak için. Elazığ Kız Enstitüsü'ne baktığınız zaman orada Sıdıka Avar'ın çalışmalarına baktığınız zaman ki Dağ Çiçeklerim adlı kitabı vardır, anıları vardır. İzleyicilerimiz onu okusunlar. Müthiş bir çalışmadır o. Anlatıyor, diyor ki karyolayı bilmeyen kızlar diyor karyolanın altında yatıyorlardı diyor. Gözleriniz yani yaşarmaması olanaksızdır, düşünebiliyor musunuz? Yani Kürt vatandaşlarımızın kızları o okulda okuyorlar, yatılı çünkü o okul ve Sıdıka Avar anlatıyor. Kızlar diyor karyolanın ne olduğunu bilmedikleri için karyolanın altında yatıyorlardı diyor. Şimdi düşünün. Ayakkabı giydirdiğimizde diyor, ayakkabıları ilk kez ayakkabı giydikleri için diyor, o ayakkabılarını babaannelerine gösterebilmek için diyor kilometrelerce yol yürüyüp diyor köylerine giden kızlar vardı diyor. Şimdi inanılmaz bir yatırım, inanılmaz bir kültür, sanat, bilim konusunda, işte tarım konusunda o bölge insanını aydınlatmaya yönelik çalışmalar yapılmıştır. Bakın ben kitabımda Cumhuriyet'in doğuya yaptığı yatırımları maddeler halinde sıraladım. İsterseniz onu da izleyicilerimizle paylaşalım. Ve sonra isyana gelelim.
Çok da güzel olur. Örnekler verince çok da bir başka oluyor bu tarih, lezzetli oluyor.
Tabii tabii, tabii somut. Tabii ki.
Valla tadından yenmiyor ama Sinan Meydan bir nefes arası vereyim mi ben size?
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Hem ne olur sıcak çayınız geldi, soğumadan onu içmenizi istiyorum.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Türkiye'nin Vizyonu Kanal 99. Çok doğru bir ekrana bakıyorsunuz. Tarih aslında işte saklı değil, merak etmeyin. Bu masada su üstüne de çıkacak her şey.